Lime lime cüzam hastası olan bir veli efendim lime lime yani işte Musa Aleyhisselam e, giderken e, Tur Dağı'na nida ederken baktı bir veli var. Yani cüz, cüzamla her tarafı dökülüyor. Allah Allah. Baktı devamlı zikrediyor, şükrediyor. Nasıl durumun? Çok elhamdülillah. Büyük nimet içindeyiz falan. Ya sana kim ekmek getiriyor, kim yemek getiriyor, nasıl yaşıyorsun burada falan. Benim bir oğlum var dedi. İyi bir hayırlı evlattır falan. O işte gidiyor, ee, nafaka temin ediyor, helalından bir şeyler. Bana da bir şey getiriyor. Ya Rabbi şunu oğlunu bana bir göster. Musa Aleyhisselam duası reddolur mu? Ondan sonra o yine gitmiş biraz uzaklara rızık temin eden falan. Başka da kimsesi yok. Bir tek o oğlu gelirse bir şey getirirse yiyecek. Tur Dağı'nın kenarında Mevla'yı zikirle meşgul oluyor. Allah'ın velisi. Ne velileri vardı ya. Ondan sonra e, efendim Musa Aleyhisselam'a keşf oluyor tabii. Bakıyor falan. Aa, tam da denk geldi. Oğlu da orada yolda vefat etmiş kalmış. Eyvah. Ben şimdi bunu buna nasıl haber edeyim? Bu gayipten bir haber tabii. Olan vakı olmuş, gayip sayılmaz ama o oradan haber alamaz Mevla bildirmeyince. Ama Musa Aleyhisselam'a bildirdi şimdi. Dedi ya adamın cüzam hastası her tarafı dökülüyor, etleri dökülüyor, kemikleri çıkmış. Devamlı zikrediyor, ibadet ediyor. Bir çocuğu var, bir ekmek su getirecek. O da öldü şimdi ya. Bu adam burada ne yapacak dedi. Nasıl diyeyim mi demeyeyim mi, nasıl diyeyim şimdi falan. Ama Allah'ın velileri makamları çok yüksek. Dedi, dedi sana bir şey diyeceğim ama üzülme falan. Şöyle dedi. Allah'ın kelimisin sen dedi ya. Kelim Allah dedi Musa Aleyhisselam'a. Musa Aleyhisselam dedi yani. Sen dedi mahdumun dedi e, sefer yolculuktan işte sana mı gidiyordu işte bir yere mi gidiyor? Vefat etmiş dedi. Vefat etmiş deyince bu. Bu da aa bir sevindi, bir sevindi. Musa Aleyhisselam da taaccüp etti, şaştı kaldı. Niye seviniyor bu şimdi ya? Allah. E bir tane ekmek getirenim var, o da ölmüş. Sen ne yapacaksın? Çok sevin. Dedi ki yahu dedi, ben de dedi, ben ölürsem bu çocuk benden sonra sapıtırsa, yoldan çıkarsa, imanını kaybederse ben de bunu dertlenip duruyorum. Elhamdülillah bu yolda imanını kaybetmeden, hani bir bozukluk göstermeden, e, çünkü herkesin sonu belli değil. O da vefat etmiş ya dedi. Daha da kimsem yok zaten. Elhamdülillah dedi. Yattı secdeye. Ben de dedi Mevla'ya e, öyle müracaat etmiştim dedi. O çocuğum da vefat ederse ben onun iman üzere öldüğünü, yani bu yolda istikamette daim iken öldüğünü haber alırsam ben de ruhumu kabzeyle diye dedi. Tamam dedi. Hemen şükür secdesi yapayım diye. Allahu Ekber bir secdeye kapandı. Döndü kıbleye. Zaten kıbleye müteveccihdi. Allahu Ekber dedi. Bir secde yaptı. Secdede vefat etti. Dostlar böyle kardeşim.
Düşmanların, e biz, bizim tavrımız Allah'a karşı yani dostlara mı benziyor, düşmanlara mı benziyor? Kusura bakmayın. İyilik geldi mi şımarmak, musibet bela geldi mi sızlanmak. Tabii ki ey Allah beni mi buldun diyecek kadar gavur değiliz. Bu Allah da niye böyle yapıyor diyecek kadar gavur değiliz haşa.